Zeynep! Can şunu durdursana sen ya.
Ya.
Zeynep!
Zeynep. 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 Dur hayatım dur.
Ah, ayaklarım mahvoldu. Ya Zeynep, herkes kendi gibi atletik mi sanıyorsun sen ya? Nereye gidiyordun?
Bilmiyorum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Kafamı kaldı, ben de bilmiyorum nereye gittiğimi. Yani nerede Kerem şu an, başına ne geldi? Aklıma bin tane şey geliyor benim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. En mantıklısı ilk önce Keremlerin evine bak.
Evet, bence de.
Tamam hadi.
Ya dur.
Tamam dur, yürüyerek değil ne olursun. Şuradan bir taksi çağırsana lütfen.
Hadi hadi.
Tamam, sakin ol.
Hadi gelin.
Evde miyiz? Ya Zeynep burada değil.
Burada değil, söylemiştim size.
Yeter artık ya. Hadi gidelim Zeynep lütfen.
Yağmur lütfen.
Ya Zeynep yeter, ne yapıyorsun sen? Hadi gidiyoruz.
Anlamıyorum ya.
Ya canım, belki de bu evlilik işi hani...
Hayır. Kesin bir şey oldu. Kesin bir şey oldu. Kerem böyle davranmazdı değil mi? Yapmazdı yani böyle bir şey. Kesin başına bir şey geldi.
Ya tamam da çok ani bir karardı ya. Hani o yüzden...
Annem. Kesin kesin annem bir şey yaptı. Yani çıktı Kerem'in karşısına, o bozdu bu işi.
Ya Zeynep, annenin hiçbir şeyden haberi yoktu ki.
Sen onu tanımıyorsun. Kesin bir şekilde öğrenmiştir o. Hadi gidiyoruz.
Zeynep.
Hoşça kal. Canım.
Böyle olmadı ama Demet Hanım.
Kısmet. Kızlar.
Özleyeceğiz seni Demet abla.
Ben de sizi özleyeceğim. Çok iyi bak kendine. Sağ olun. Şekerim, kendine iyi bak. Sağ ol Ayşen, sen de. Hadi canım. Hadi. Hadi dikkat edin kendinize.
Anne.
Zeynep.
Ne söyledin Kerem'e?
Bu kıyafet ne?
Anne doğruyu söyle. Kerem'e ne söyledin?
Zeynep, gelinlik mi bu?
Evet anne gelinlik ve sen bunu zaten biliyorsun değil mi?
Kızım sen niye gelinlik giydin? Bu niye gelinlik giydi?
Zeynep bilmiyorum.
Zeynep niye gelinlik giydin sen? Kız sen evlendin mi? Ha? Kız sen evlendin mi gidip yoksa? Kız yaşın başın kaç senin de? Gitmiş evlenmiş, görüyor musun?
Demetciğim bir dinleyelim önce.
Zeynep!
Dur Demet!
Zeynep!
Can, Can gidiyoruz.
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Nereye gitti bu çocuk ya? Ya ne oldu da ortadan kayboldu anlamıyorum ki.
Yani biliyorsun şimdi işler karıştı biraz hani. Bilmiyorum ya.
Ne demek şimdi o?
Seni üzmek istemiyorum ama hani Kerem'in evlenmekten vazgeçtiği için ortadan kaybolma ihtimalini düşünmemiz lazım. Yani değil mi Can?
Yani şaşırmam.
Hayır. Yanılıyorsunuz. Böyle bir şey hayatta yapmaz, tamam mı? Hepiniz yanılıyorsunuz.
Peki. Can, bu arada istersen sen bir yerde in, gerisini ben hallederim.
İyi tamam öyle yapalım o zaman. Abi sen beni ileride üst geçidin orada bırakırsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.